Taner Başkan, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Muharrem Bey.
Günaydın Taner Bey.
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Hoş geldiniz. Günaydın Taner Bey.
Nedir bu ilaç bulunmamasının nedeni e, Sayın Başkan?
Şimdi öncelikle herkese günaydın diyorum. Ee, şimdi ülkemizde sizlerin de bildiği üzere ilaç fiyatları Sağlık Bakanlığı tarafından belirleniyor. Ve bu her yılın Şubat ayında ilaç fiyat kararnamesi güncellenerek kamuoyuyla ilaçtaki artış paylaşılıyor. Ve burada bizim ilaç fiyatları belirlenirken Fransa, İtalya, İspanya, Portekiz ve Yunanistan olmak üzere beş ülkedeki en ucuz fiyatlandırma üzerinden, Euro kuru üzerinden fiyatlandırma yapılıyor ve geçen seneki Euro kuru dört elli yedi, sizin de belirttiğiniz üzere dört elli yedi seviyesinde. Doğal olarak bugünkü Euro kuruna baktığımızda on bir liranın çok üzerine çıkmış durumda. Bundan dolayı da tabii ilaçların bulunurluğunda bir takım sıkıntılar yaşıyoruz. Bu sadece kura da bağlamak bunu çok doğru bir şey değil. Tabii kurla beraber kurun yansıması olan bir takım etkenler var. Bu etkenlerle beraber e, ilaç fiyatlarında e, artış beklentisiyle beraber biz her sene sizin de belirttiğiniz üzere bu aylarda benzer sorunlarla karşı karşıya kalıyoruz. Tabii e, burada sadece dediğim gibi meseleyi getirip kura bağlamak da çok doğru değil. İlacın oluşumunda birçok etken var. Özellikle bu tabii bu süreçte geçmiş yıllarda yaşadığımız sıkıntıların üzerine bir de şu ilave oldu. Bir de pandemi dönemini yaşıyoruz. Bu pandemi dönemiyle beraber üretim bandının ve tedariğin aksaması, personel sıkıntısı, ham madde fiyatlarındaki ciddi artışla beraber bunların hepsi birleşince bir anda sizlerin de ve halkın da yaşadığı şekilde bazı ilaçlara ulaşılabilirlik konusunda sıkıntılar yaşamaya başladık.
Taner Bey, e, o bazı ilaçlar hangileri? Özellikle e, benim tabii sizle konuk almadan önce okudum, baktım. Daha çok pandemi, e, grip salgınıyla birlikte grip ilaçlarına çok fazla rağbet artmış ama galiba bunlar da bulunamıyor. Bir onları da sizden dinleyelim. Hangi ilaçlar yok şu an?
Tabii, tabii ki şu anda bizim tespitimiz sahada olan eczacılarımızdan bizlerin aldığı tespitlerde insülinler, romatizma ilaçları, ateş düşürücüler, ağrı kesiciler, antibiyotiklerin bir kısmı şuruplarda özellikle grip ilaçları ve çocuk ilaçlarının birçoğunda şu anda bir ilaç yokluğu yaşıyoruz.
Başkan, şunu merak ediyorum. Yani şimdi Eczacılar Odası Birliği Başkanı diyor ki bir sıkıntı yaşanıyor. Siz şimdi ekranda diyorsunuz ki sıkıntı var. Ama dün T İ T C K'da diyor ki hayır yok öyle bir şey. Nereden çıkartıyorsunuz? Şimdi hangisi doğru? Hatta T İ T C K'nın açıklamasına baktığımızda, yani Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu'nun açıklamasına baktığımızda orada diyor ki eğer ki o ilacı bulam- bulamıyorsanız Eczacılar Birliği'ne başvurun. Onlar size o ilacı temin edecek. Oysa ki Eczacılar Birliği de diyor ki bir dakika, bu ilaç yok ki zaten. Ben nasıl temin edeceğim? Yani bu, bu paradoks değil mi?
Şimdi kesinlikle katılıyorum Muharrem Bey. Biz, bizler sahada olan Türkiye'nin şu anda hemen hemen en ücra köşesinde yirmi yedi bin noktada eczanelerimiz yedi gün yirmi dört saat hizmet veriyor.
Çok büyük bir rakam.
Ve halkımızın şu anda doğrudan ulaşabildiği ilk sağlık ünitesi eczanelerimiz ve gece gündüz bu şekilde rahatlıkla eczacılarımıza ulaşıyor.
Ve eğitimli sağlık üniversitesi, yani hepsi üniversite mezunu sağlık ünitesi.
Kesinlikle hem laboratuvar eğitiminden geçmiş hem de toplum sağlığında bakanlığımızın da zaten otuz bir Mayıs iki bin on dokuz tarihindeki e, kararnamesiyle birinci basamak sağlık ünitesi olarak belirlenmiş kuruluşlar. Ve burada çok e, geniş bir ağa sahibiz ve bu ağdan bize gelen bilgiler, veriler, biz bunları e, yaşıyoruz. Şimdi oradaki yanılgı şu, muhtemelen Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu, biliyorsunuz bizde ilacın izlenebilirliği söz konusu. Yani ilacın ilk üretim aşamasından halka ulaşana kadar ve halkın elinde hangi gün biteceğine kadar tüm aşamalar bizde Sağlık Bakanlığı tarafından izlenebilir bir pozisyonda. Dolayısıyla bu bir sistem üzerinden yürüyor. Fakat bu sistemin bazen getirmiş olduğu bir takım sıkıntılar da olabiliyor. Bunlar işte ilaçların bir kısmının e, dağılımında yaşanan sıkıntılar olabiliyor veya şunu düşünün, bu yirmi yedi bin noktaya e, bu ilaçların stoklanması ve belli bir stok seviyesinin olması gerekiyor. Bu dağılımda yaşanan sıkıntılar olduğu zaman sadece sistem üzerinden bakıp evet bu ilaç sahada var demek çok doğru bir yaklaşım olmuyor. Çünkü biz bunu bizzat yaşayan insanlarız. Şu anda özellikle büyük şehirlerimizde
Peki o ilacın sistemde nerede olduğu gözükmüyor mu? Yani bu ilaç var Türkiye'de, bu ilaçtan şu kadar adet var. Dolayısıyla bu kadar adet hala satımı yapılmamış, vatandaşa e, ulaşmamış. Dolayısıyla bu şurada duruyor. Oranın gidip bir şekilde bunu piyasaya sürmesi sağlanamıyor mu?
kesinlikle ilacın şu anda hangi ilacın hangi kutusunun nerede olduğu ve hangi vatandaşın evinde olduğuna kadar bunu görebilecek bir sisteme sahibiz. Fakat biraz önce söylediğim gibi şimdi e, yönetim, stok yönetimini düşünün. Sonuç itibariyle sahanın bir arzı var. Eğer siz bu arzın altında bırakırsanız sahayı, dolayısıyla burada bir yokluk oluşur.
Kim bırakıyor arzın altında Sayın Başkan?
Evet, şöyle özellikle bu kurla beraber E, Muharrem Bey, ithalatı yapılan ürünlerin yıl sonuna doğru ithalatlarında ciddi kısıtlamalar görüyoruz biz. Firmalar bu ürünlerin ithalatını gerçekleştirmiyorlar. Maalesef buradaki en önemli gerçek bizim özellikle orijinal ilaçlarda tamamen yurt dışına bağlı olmamızdan kaynaklı oluyor. Bu firmalarda planlamalarını yaparken Şubat ayında oluşacak zammı da göz önünde bulundurarak yıl sonlarında getirdikleri ilaçların miktarlarında kısıtlamaya gidiyorlar. Dolayısıyla bu kısıtlamayla beraber bu ilaçların yirmi yedi bin eczaneye ve sahaya yayılımında ciddi sıkıntılar oluşuyor. Dolayısıyla hastalar ellerinde reçetelerle bu ilaçların hangi eczanede olduğunu bulmayla vakitlerini geçiriyorlar. Biraz önce söyleyecektim, yarım kaldı. Özellikle büyük şehirlerimizde son günlerde yaşadığımız en büyük sıkıntılardan bir tanesi nöbetlerimizdeki kuyruklar. Bu kuyrukların şu anda en büyük sebebinin bir tanesi ilaç yokluğundan dolayı hastaların eczane eczane ilacın olduğu eczaneyi bulma çabasından kaynaklanıyor. Dolayısıyla sistemde bir ilacın bir yerlerde görünüyor olması da tek başına bir çözüm unsuru değil. Bunun yaygınlaştırılması gerekiyor. Üretim planlaması gerekiyor. Ve hangi mevsimde hangi ilacın ne kadar tüketildiğine göre üretici firmaların bu yönde planlama yapmasını zorunlu hale getirmesi gerekiyor bakanlığın. Temel sorun burada. Bakıyorsunuz bugün bunları konuşuyoruz. İlaç yokluğu yok diyoruz. Şubat ayında ilaç zammıyla beraber hemen on gün sonrasında bir bakıyorsunuz tüm ilaçlar ecza depolarına gelmiş oluyor ve oradan eczanelere aktarılmış oluyor.
Evet.
Ve biz Kasım ayına kadar bunları hiç konuşmuyoruz ve çok fazla münferit birkaç ilaç dışında bir sorun da karşımıza çıkmıyor. Fakat her sene biz Kasım ayında, Aralık ayında bu sorunları yaşıyoruz ve korkarım ki biz önümüzdeki sene de aynı tarihlerde biz burada aynı şeyleri söyleyeceğiz. Eğer bununla ilgili bir çözüm üretilmez ise.
Taner Bey, dediğiniz çok doğru. Ben be, bir beş yıl önce kadar bu kanalda muhabirdim, sahaya çıkıyordum. Ve o dönem bu e, e, kriz üzerine bir haber çalışması yaptığımızda da yine hakikaten böyle depo depo aradık, sorduk. E, ve gerçekten sizin de anlattığınız gibi bir stoklama durumu olduğunu gördük ama şimdi diyorsunuz ki bu böyle devam ediyor, seneye de böyle olacak, öbür sene de. Peki bir yaptırım yok mu? Yani bu firmalar ellerinde bu ilaçları stoklarken, piyasaya sürmezken burada yani bu no, ol, olmaması gereken bir durum ya, hani yok mu bir yaptırım?
Bu Duygu Hanım, kesinlikle yap, bunun yaptırımının olması lazım. Bu yaptırımı da uygulayacak, sizler de takdir edersiniz ki ilgili bakanlık e, bu konuda bu yaptırımları uygulaması gerekiyor. Bakın ilaç, ilaç her zaman için biz şunu söylüyoruz.
En pahalı ilaç bulunmayan ilaçtır. Bu son derece nettir. İlacın ucuz, pahalı olması e, hiç önemli değil. Halkın ilaca erişimindeki engel neyse bunu ortadan kaldırmak ilgili bakanlığımızın asli görevlerinden bir tanesidir. Yani bu sorunu e, yaratan eğer üreticiyse, eğer e, depoysa, bunların biraz önce Muharrem Bey'in de belirttiği üzere ta, e, sistemsel olarak takibi son derece kolay. Ama burada ben ciddi bir şekilde bir planlama ve dışa bağımlılıktan kaynaklı sorun görüyorum. O yüzden biz şunu söylüyoruz. Bir kere bu ilaç zammının yılda bir kereden vazgeçilmesi lazım. Çok net bir konu. Eğer biz bunu yılda bir kereye ya, e, düşürdüğümüz ve böyle devam ettiğimiz sürece bu konuları hep gündeme getireceğiz. Çünkü firmalar, bazı firmalar hiç vermiyor değil Duygu Hanım. Bir miktar ilacı veriyorlar sahaya. Verdikleri için de ilaç sahada varmış gibi görünüyor. Halbuki arzın çok altında kalıyor. Zaten temel meselelerden bir tanesi bu.
Ama birçoğu zammı bekliyor.
Tamamen yok olan ilaçlarla ilgili konu farklı bir konu.
Ama birçoğu zammı bekliyor bu arada.
E, duyamadım çok.
Ama birçoğu da diyorum bu arada zam.
E tabii özellik,
Evet.
e tabii ki özellikle ithal olan e, ürünlerde kur farkını da gözeterek biz zaten ilaçta ucuz ülkelerden bir tanesi olduğumuz için çok uluslu firmalar yurt dışından ülkeye ilaç girişini, ithalatını e, kısıtlı seviyede yaparak zam sonrasına bırakma çabası içerisinde oluyorlar. Bu net görülüyor artık, yani bunu kabullenmemiz gerekiyor ve biz hep şunu söylüyoruz. Yani bu ilaç fiyatlarının belirlenirken veya bu politikalar belirlenirken e, bizlerin sahada, biraz önce de belirttim, Türk halkının yaklaşık seksen beş milyon vatandaşımızın mülteciler ve sığınmacılarla beraber doksan beş milyon kişinin kesintisiz sağlık hizmetini almasına en önemli faktörlerden birisi olan eczacıların, eczacı örgütlerinin ve temsilcilerinin bu, bu e, karar mekanizmaları içerisinde yer alması gerekiyor. Sahadan doğru bilgilerin doğru bir şekilde aktarılması gerekiyor ki bu sorunu biz her yıl yaşamayalım. Yoksa biraz önce de belirttiğim gibi her sene biz aynı programlarda aynı sorunu aynı e, detaylarla konuşmak zorunda kalacağız.
Evet.
Sayın Harcanlı, şöyle bir durum var. Dün arkadaşlarınızla konuştuğumda, ki eczacı dostlarımla konuştuğumda anlattıkları karşısında biraz böyle hayrete düştüğüm iki konu oldu. Bunlardan bir tanesi şu: Avrupa'dan Türkiye'ye turist olarak gelenlerin dönüşte çok sayıda ilaç alıp götürdüklerini belirttiler. Bu birinciydi.
Evet.
İkincisi de Türkiye'ye gelen ilaçların üçüncü ülkelere ihracı. Şimdi Döviz kuru dört elli yedi olunca, yani euro kuru dört lira elli yedi kuruş üzerinden bir ilaç belirlenince Avrupa'da bir euro olan bir ilaç Türkiye'de elli sente düşüyor.
Yaklaşık olarak yani bir euro olan yüzde altmışını alıyoruz fiyat bantında.
Tabii. yüzde altmış.
sıfır altmış euro sente düşüyor. Bu bir euro da Muharrem Bey Avrupa'daki en ucuz olan bu referans ülkelerin içerisinde en ucuz olanın...
Tabii bir de o var. Dolayısıyla yüzde kırka düştüğünden söz ediyorlar.
Evet.
Yani öyle ki diyorlar mesela Almanya'da, İngiltere'de, Fransa'da bir ilaçın yüzde altmış daha ucuzuna buradan alıyor ki bir yıllık ilaç ihtiyacını topluyor. Zaten ilaçların süresi bir yıl kadar.
Evet.
Dolayısıyla onların da bir eskimesi, bozulması söz konusu olmuyor. Haplarını buradan alıyor ve kendi ülkesine çok daha rahat bir şekilde gidiyor diyor. Özellikle de pahalı ilaçların bu şekilde turistler tarafından çok eczanelerden tercih edildiği söyleniyor. Bu birincisi. İkincisi, Türkiye'ye gelen ilaçların daha pahalı e, satın alma imkanına sahip olan üçüncü ülkeler, özellikle de Orta Doğu ve Afrika ülkelerine ihraç edildiğinden söz ediliyor. Bu nasıl mümkün oluyor? Yani Türkiye için gelecek bir ilaç e, buradan alınıp bir başka ülkeye nasıl sevk edilebiliyor? Onun da bir karekod taraması, takibi yok mu?
Kesinlikle var. Şimdi öncelikle e, bu ucuz ilaçla ilgili e, söylediğiniz gibi Türkiye'de özellikle yabancı ülkelerden gelen vatandaşlar veya turistler Türkiye'deki ucuz ilaç politikasından kaynaklı olarak Türkiye'den ilaç ihtiyaçlarını giderme teminine gidiyorlar. Bu, bu var. Tabii burada bu neden var? Bizim uygulamış olduğumuz sosyal güvenlik şemsiyesi biliyorsunuz dünyada çok nadir ülkelerde olan bir şemsiye. yüzde doksanın üzerinde bir oranla halkımızın ilaç ihtiyacı kamu tarafından karşılanıyor. Dolayısıyla kamuda temel yüklerden bir tanesi ilaç yükü. Bu ilaç yükünden dolayı bu firmalar ülkemizdeki pazar büyüklüğü, nüfusun büyüklüğünden dolayı ve uygulanan ilaç fiyat politikasından dolayı ucuz ilaç temini konusunda Türkiye bir e, nokta konusu konumuna geliyor. Dolayısıyla hem yurt dışından gelen turistler hem biliyorsunuz bizim e, vatandaşlarımız Almanya'dan gelen çok sayıda yazın e, vatandaşlarımız oluyor. Onlar özellikle orada ilaç fiyatlarındaki pahalılıktan dolayı ülkemizi tercih ediyorlar ve buradan kullandıkları bir yıllık, iki yıllık ilacın miadına göre ilaçlarını temin ederek ülkelerine dönüş sağlıyorlar. Bunun dışında birinci konu bu. Bu oluyor. Bunun önüne geçmek bu İlaç ucuz olduğu müddetçe çok zaten mümkün değil. E, o vatandaşlarımız da bu konuda haksız değiller. Sonuçta kullandıkları reçeteleri olan kronik rahatsızlıklarında kullandıkları ilaçları veya reçetesiz olarak satılabilecek ilaçları Türkiye'de daha ucuz temin etme şansları olduğu için götürebilecekleri yasal mevzuata uygun kısımda alıp götürebiliyorlar. Ama onun dışında ikinci belirttiğiniz husus, ülkemizde yıllık yaklaşık birkaç milyar doların üzerinde olan bir alan. E, bu da şu, gene temelde bundan kaynaklı. Şimdi ilaç e, bir üçüncü dünya ülkesinde bakıyorsunuz, oralarda sosyal güvenlik sistemi de olmadığı için zaten e, çok ciddi bir şekilde pahalı. Pahalı olduğu için dünyada ucuzu tarayan her zaman bir sistem var Muharrem. Bir sistem var, her zaman hangi ürün nerede ucuz bu sistemi tarıyor. Dolayısıyla ülkemizde de Türkiye'de ucuz olan ama yurt dışında pahalı olan bazı ilaçların satışı söz konusu, ihracatı ve bu ihracat tamamen bu firmalar tarafından yasal bir şekilde gerçekleştiriliyor ve bakanlığın bilgisi dahilinde gerçekleştiriliyor. Yani buradan e, bu ilaç yokluğunun sebebi e, buna, buna bağlanması da çok doğru mu onu da e, tam söyleyemiyorum. Çünkü sonuç itibariyle bu e, ihracatı gerçekleştirilen ürünlerin birçoğu konvansiyonel dediğimiz jenerik veya piyasada bulunurluğu konusunda ciddi problem yaşanmayan ürünler. Ama daha çok böyle kritik öneme haiz, kritik rahatsızlıklarda kullanılan ilaçların ihracatına zaten bakanlık yasal yollardan müsaade etmiyor. Ama burada ciddi bir pazar var. Tabii bunun da araştırılması söz konusu olabilir şu anlamda. Burada ihracatı gerçekleştirilen ürünlerin ne kadarı bugün ilaç yokluğu adı altında bahsettiğimiz konuya e, sorun yaratıyor ve teşkil ediyor. Burada da varsa bu ilaçların da belki ihracatına bu süreç içerisinde müdahale edilmesi ve engellenmesi de söz konusu olabilir. Ama sonuç itibariyle gene şunu özü, işin özünde şuraya geliyoruz. Bu konunun takipçisi, yapması gereken ve izlemesi gereken kurum tamamen ilgili bakanlığımız. Çünkü o ilacın üretiminden son ana kadar her aşamadan haberdar. Bunu takip edebilecek kapasiteye sahip bir e, teknolojiye ve yazılıma sahip bakanlığımız.
Ancak başkan e, yani verilen rakam da öyle az değil. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili Özgür Özel, ki kendisi de bir eczacı, yedi yüz otuz beş ilacın olmadığını söylüyor.
Evet.
E, sizler ise altı yüz küsür, altı yüz kırk beş kalem ilacın olmadığını belirtiyorsunuz. Yani bu çok yüksek bir sayı değil mi?
Çok yüksek. Ee, biz de biraz önce de belirttiğim üzere her yıl bu sorunu yaşıyorduk. Ama bu sayı bu kadar yüksek rakamlara çıkmıyordu.
Ama ben de şunu anlamıyorum. Mesela T İ T C K T C K'nın yani Türkiye İlaç ve Tıbbi e, Cihaz Kurumu'nun yaptığı açıklamaya baktığımızda da o da diyor ki hayır, bu yedi yüz otuz beş ilacı biz aldık, inceledik ve bunları incelediğimizde sadece bir tanesi yok, onun da jeneriği var zaten diyor. Yani o zaman bu çelişki nereden kaynaklanıyor? Birisi diyor ki eczacı kendisi ve siz de eczacılar olaraktan altı yüz kırk beş veya yedi yüz otuz beş ama sonuçta bu kadar ilaç yok. Yani beş yüzün üzerindeki ilaç yok. E, o zaman biz dönüp şunu sorduğumuzda, peki bu ilaçlar nerede dediğimizde buna kim karar verecek? İşte şurada bak orada duruyor o ilaç diye onu işaret edecek kim? O zaman bu karekota niye geçildi madem o bulunmuyorsa da?
Evet. Ee, çok doğru bir konuya tespit ettiniz Muharrem Bey. Şimdi ilaç takip sisteminde biraz önce de belirttik. Hangi ilaç nerede, bakanlık bunu görüyor. Fakat şu anda ben o açıklamayı da okudum. Sahada olan bir eczacı olarak, serbest eczacılık yapan, eczanesi olan birisi olarak, daha çok kısa bir süre önce nöbet tutmuş birisi olarak, sahadaki eczacılarımızdaki yaşanan sıkıntıları doğrudan alan birisi olarak biz gerçekten bu açıklamanın neye göre olduğunu çok izah edemiyoruz. Çünkü saha bunu söylemiyor. Sizler de yaşıyorsunuz. Biraz önce Duygu Hanım da belirtti.
Evet.
Burada bir sıkıntı var. Bu sıkıntının temeli zaten biraz önce belirttiğim bu, bu dağılımda da bir problem var. Arzın altında kaldığı zaman stoklar bu dolayısıyla bir yokluk oluşturuyor. Şimdi eğer biz şunu diyorsak, biz sistemden bakıyoruz. X ilacı yüz kutu halen tüketilmemiş, satılmamış görünüyor ve dolayısıyla biz buna yok diyorsak bu doğru bir yaklaşım değil. Eğer bir hasta bugün o ilaç Ankara'da var, Hakkari'de yoksa bunun adı yoktur. Buna biz var diyemeyiz. Sonuç itibariyle o hastanın o ilaca ulaşması gerekiyor. İlaç normal bir e, materyal değil. İlaç bir sağlık ürünü ve hastaların hayatına dokunan bir sağlık ürünü.
Kritik ilaçlar var mı bunların içinde?
Var tabii ki kritik ilaçlar da var bunların içerisinde. İnsülin preparatlarından bahsettim. Bazı kanser ilaçlarından e, bahsettik. Çocuk ilaçları, çocuk şuruplarının birçoğu şu anda maalesef yok. Bizim bunlarla ilgili tabii sanayinin biraz önce ben size değindim. Dedim ki e, e, sanayideki bir takım ham madde fiyat artışları dedim. Daha bugün benim elime geçti sabah e, bir e, cam ambalaj, ilaç cam ambalaj sanayisi yüzde yirmi beş zam kararı aldı.
E tabii çünkü doğalgaza yüzde kırk sekiz geldi.
Şimdi evet, dolayısıyla düşünün çocuk şuruplarında bu e, flakonlarda cam ambalaj içeren ilaç sanayinde kullanılan ürünlerde bunun doğrudan yansıması söz konusu. Dolayısıyla bizim bazen hani bir takım yönetmelikler, tabii kararnameler çıkıyor ama e, Palyatif çözümleri de ortaya koymamız gerekiyor.
Evet.
Pandemi döneminde özellikle nasıl anlık kararlar, acil kararlar alınabiliyorsa bu anlamda bugün de bunun yapılması gerekiyor. Halkın kafasındaki bu ilaç yokluğuyla ilgili problemin giderilmesi gerekiyor. Biz eczacılar hastayla karşı karşıya kalıyoruz şu anda. Ve hasta şöyle bir algıya da kapılabiliyor. Sanki ilaç var, eczanemizde duruyor ve biz bunu hastaya verme konusunda imtina ediyoruz gibi bir algı da oluşabiliyor. Ben size şunu söyleyeyim, ben yirmi dört yıllık serbest eczacıyım. Bir eczacı için en elzem durum, en böyle sıkıntılı durum nedir biliyor musunuz? Bir reçete geldiğinde o reçetedeki ilaca yok demektir. Eczacı o reçetedeki ilaca yok dediği zaman inanılmaz derecede sıkıntı yaşar. O nedenle bizim bu sorunu ortadan kaldırmamız lazım. Kaldırmak için de önce sorunun varlığını kabul etmemiz gerekiyor. Yani biz ortada bir problem var, bu basına yansımış, e, eczacı kamuoyuna yansımış, herkes tarafından dile getiriliyor. Biz bu sorunun e, muhakkak varlığını kabul etmemiz gerekiyor. Keşke kurumumuz bizleri de çağırsaydı, bizlerden de bu doğrultuda sistem dışında sahada yaşayan insanlar olarak görüş alsaydı.
Evet.
Biz örnekleriyle beraber, yaşanan sıkıntılarla beraber tek tek ürün ürün, kalem kalem örneklemeleriyle beraber ilgili bakanlığımıza bunları aktarmaktan büyük bir e, zevk de duyarız, görev atlederiz. Sonuç itibariyle bizler toplum sağlığını önceleyen bir meslek grubuyuz.
Evet. Taner Bey, bu bir, bir, bir sorunda kısa süremiz kalmışken dile getirmek isterim sizleri de e, bulmuşken. Şimdi bir de bu geri ödeme kapsamın elli iki ilaç geri ödemeden çıkarıldı biliyorsunuz. Bununla ilgili şimdi bu sağlık gider harcamaları bir gider kalemi mi diye sormak isterim eğer burada bir tasarruf söz konusu ise.
Evet.
Şimdi bu geri ödemeden çıkarılan ilaçlar orta halli fiyat bakımından. E şimdi bunlar çıkarıldı, yerine daha pahalı ilaçlar reçete ediliyor. E nasıl olacak şimdi bu iş? Bir de böyle bir problem var, ben bunu da sor- sormak istedim. E, yine bu geri ödemeden çıkarılan ilaçlar da önemli ilaçlar. Başka ilaç gruplarına da bu gelecek mi diye merak ediyor insanlar. E, bu sorunun da yanıtını duymak isterim sizden.
Şimdi öncelikle çok önemli bir konuya değindiniz Duygu Hanım. Çok teşekkür ediyorum. Bu kamuoyunda da son derece fazla tartışıldı. Şimdi geri ödemeden dönem dönem tabii bir takım ilaçlar çıkartılıyor, bir takım ilaçlar da geri ödeme sistemine dahil ediliyor. Fakat bu elli iki kalem ilaç geri ödeme sisteminden çıkartıldığında biz bu konuyu ilgili kurum yetkililerine de aktardık. Bu, bu şekilde tasarruf olmaz. Ya bir kere sağlıkta tasarruf olmaz. Yani ilaçtan tasarruf etme anlayışı doğru bir anlayış değil. Dolayısıyla sizin de söylediğiniz aslında sorunun çözüm, e, sorunu çok doğru tespit etmişsiniz. Ucuz ilaçlar çıkartılıyor. Bunun yerine Aslında onunla aynı benzer etkiyi gösterecek daha pahalı ilaçlar sistemin içerisine dahil edilebiliyor. Dolayısıyla aslında kamunun buradaki harcama yükü azalmıyor. Daha fazla artıyor. Bu anlamda hani bir kısmı o elli iki kalemin bir kısmı etkinlik problemiyle ilgili daha sonra bakanlığın, Sağlık Bakanlığı'nın açıklaması oldu ve bu ilaçlar geri toplatıldı. Aslında burada da birimler arasındaki bir koordinasyonsuzluk da göz önüne çıkmış oldu. Sağlık Bakanlığı daha önce bunun etkinlik problemi olduğunu ve ilaçla ilgili geri çekme işlemini başlatsaydı bu elli iki kalemin bir kısmı zaten otomatik olarak geri ödeme sisteminden düşecekti. Ama bakanlık bunu erken davranıp açıklayınca bir halkta da bir kuşku oluştu. Acaba bizim bu bir adım mı? Daha sonra başka ilaçlar da sistemden çıkartılacak mı dedi. Ve bir tespitiniz daha çok doğru. Bu ilaçların tamamı fiyat olarak çok düşük seviyede ilaçlar. Daha da önemli bir konuyu söyleyeyim size. Bunların hemen hemen tamamı bizim yerli ilaç sanayimizin ürünleri. Dolayısıyla aslında burada ucuz olanı sistemden çıkarttığımız zaman hem pahalı hem o pahalıların da birçoğu yabancı sermaye bağlı ithal ürünler olacağı için aslında iki türlü bir zarar söz konusu oluyor. Bu yanlış bir yaklaşım. Biz bu konuda da gereken açıklamaları yaptık. Kurum yetkililerimize de bildirdik. Umut ediyoruz ki e, Sosyal Güvenlik Kurumu yelpazesindeki ilaçların rakamı, miktarı azalmaz, artar. Biz hep şunu söylüyoruz. Halkımız her zaman ilaca sorunsuz ulaşabilmeli. Bu bizim düsturumuz olması lazım. Bu doğrultuda da çalışmamız gerekiyor.
Peki e, bu bulunmayan ilaçlar konusunda ne yapacağız? Yani o konuda o konuda nasıl bir yöntem geliştirmeliyiz?
Şimdi Muharrem Bey, bu konuyla ilgili iki, iki planlama yapılabilir. Bir tanesi kısa vadeli çözümler, bir tanesi uzun vadeli çözümler. Kısa vadeli çözümlere gelecek olursak, bunu başta da belirttim. Bu ilaç zammının yılda bir kere yapılması, yani kur güncellemesi diyelim, ilaç zammı da demeyelim. Yani kura göre ilaç fiyatlarının belirlenmesi meselesinin yılda bir kezden çıkartılıp bunun süreç içerisine yayılması, süreç içerisine yayıldığı takdirde yılda bunu üç kere diyebilirsiniz, dört kere diyebilirsiniz. Burada bir kere bu yoklukları ben evet kesinlikle bu sayede emin olun yokluk konusunda en az yüzde elliye yakın bir yol alabiliriz.
Her üç ay veya dört ayda bir mi yapılsın diyorsunuz?
Ama bu sorunu çözer mi tamamen derseniz çözmez. Kısa dönemde ikinci şu olabilir. Üretilen ve depoya sevk edilen ilaçların bu dönemde sistemde görüyor bakanlık. Bu ilaçların satış tarihine bakılmaksızın depodan eczaneye fiyatlarının sabitlenmesi eczane depolarında ve üreticide.
Anladım.
Bu da yine depolarda bir takım ilaçların e, tutulmasının da önüne geçmiş olur. Bunlar tabii kısa vadeli çözümler. Aslında uzun vadedeki çözüm bizim kendi ilaç sanayimizin güçlenmesidir. Bizim orijinal molekül geliştirmemizdir. Bizler Ar-Ge konusundan, yetişmiş insan konusunda ülkemiz son derece ciddi kaynaklara sahip bir yapıdadır.
Asıl mesele orada başkan.
Akademik birikimimiz son derece yüksektir. elli yılı aşkın e, süredir e, oluşturulmuş eczacılık fakültelerimiz mevcuttur. Ar-Ge merkezlerimiz e, mevcuttur.
Evet.
Dolayısıyla bizler yerli ilaç sanayini güçlendirdiğimiz zaman, zaten baktığımız zaman birçok sorunu yaşadığımız ürünlerin başında ithal ürünler geliyor her yıl. Dolayısıyla bizler yerli ilaç sanayini güçlendirip orijinal molekül geliştiren bir ülke konumuna geldiğimiz takdirde biz bu sorunları daha az yaşar hale geleceğiz. Yine olacak. Yetim ilaçlarımız olacak. Bunlar işte fiyat fiyatı çok düşük olan, üretim e, değeri olmayan ilaçlar olacak. Bunların çözümüne bakacağız. Ama bizler sanayimizi güçlendirmedikçe e, bu sorunu e, çok da kısa vadede çözebiliriz gibi durmuyor.
Evet.
Peki.
Çok sağ olun başkan. Bu arada tabii çıkartılan ilaçlara ilişkin klinik etkinliklerinin konusunda da çok tartışma vardı.
Teşekkür ederiz Taner Bey.
Ee, onu da onu da kayda geçirmekte fayda var.
Evet.
Başkanım çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Çok önemli açıklamalardı.
Biz teşekkür ediyoruz bizlere bu fırsatı verdiğiniz için.
Sağ olun. Sağ olun başkanım.
Sizlere iyi yayınlar diliyorum.
Hoşça kalın, kolay gelsin Taner Bey.
Teşekkürler Taner Başkan.
Sağ olun.
Çok sağ olun.